Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber güzel bir videoda beraber sizlerleyim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için, bana destek vermek için kanala abone olabilirsiniz. E şimdi videoyu size tanıtayım. Video çiğ köfteciden aldığım pilav üstü nohutlu var. Bir de normal dönerciden aldığım pilav üstü nohutlu var. Bunların fiyatlarını kıyaslayacağız. Yani biri yirmi beş T L çiğ köfteci. Ya bekle, ben size direkt göstereyim işte hangisi olduğunu. Mesela arkadaşlar, bence yirmi beş lira buna göre çok fazla, inanmayacaksınız. Yani içine bir de turşu koymuşlar. Turşuyu hemen atalım ağzımıza. Oğlum bu turşu sıcak lan. Dayı, dayı, adam haram etti herhalde. Tamam, bunu buraya koyalım, bunu yeriz. <laughs> Bu güzel. Bunu beğendim. Binden de şöyle içecek aldım, Afşar. Bu arada bunu tekli alamıyorum. Böyle altılı alman gerekiyor. Tekli vermiyorlar. Bu da on T L büyük ihtimal. Bence kolalar falan tekli satılıyor. Bu niye tekli satılmıyor, ben onu anlamadım. Neyse içelim. Çok konuşmayalım, yemeğe geçelim. Bu sefer sıcak arkadaşlar. Isıttırdım da öyle aldım. Altındaki ne lan? Elime bir şey geliyor ha. Komagene şöyle. <laughs> Zaten her tarafta komagene var. Anlamazlar kim, kim. Kimden aldığımı anlamazlar zaten. Ama bu adette olanlar anlar. Bana gene, sana gene, gene gene, komagene. Abi yazıyor oku ya bak şimdi. Bana gene, sana gene, gene gene, komagene. Allah aşkına bu yazı ne ya? Ana oğlum bunların numarası da gözüktü ama olsun. Numarası zaten arasalar boyun arasın. Arayın lan bu adamın boyuna. Bir şey olmaz. Burada ne var? Ha, bu tuz. Ben tuz yemiyorum spor yaptığım için. Sporda olduğum için yani her boku yiyorum ama anlayamadım gitti. Bayağı kas yaptım vardı, göstereceğim size. Şöyle o. Çok güzel kokuyor ya. Ama bak bu yirmi beş lira arkadaşlar. Bence yirmi beş lirayı hak etmiyor. Yani. Diyecek çok laf var. Şu kadarcık şey yirmi beş lira. Tamam, içine turşu koyuyorsunuz, marul şey domates koyuyorsunuz da ne değişiyor abi? Bir açalım usta. Dur size göstereceğim arkadaşlar şimdi. Şunu açayım dedim. Dayı sen bunu nasıl yaptın?
Bu arada ben bunların hepsini <laughs> yiyeceğim, merak etmeyin. Zaten pilav üstü tavuk en çok sevdiğim şey. Bir de nohut olunca üstünde. Arkadaşlar şöyle bir şey. Dur. Evet arkadaşlar.
Eren'den bugün.
Evet arkadaşlar, sizle beraber ilk defa yiyeceğim. Şöyle bir aldım. Bu arada sıcak. Orada kaynattırdım. Şöyle. Nohut var. Yani şu nohut, tavuk, pilav. Hazır mıyız gençler? Böyle bir tadıyorum. Üçünden de alacağım abi. Şöyle göstereyim. Üçünden de aldım. Aa, tuz yok, fark ettim. Tuz olmadığını. Acı güzel lan. Ama şu kadarcık şey yirmi beş T L. Hatta yirmi beş değil, yanlış anlamasınlar. yirmi beş buçuk, ben düz hesap olarak yirmi beş T L diyorum şu kadarcık şey. Bu da yirmi T L. Birazdan bunu göreceğiz. Bunu göreceğiz sonra zaten büyük ihtimal bu daha iyi diyeceksiniz ama tadını merak ediyorum ben. Bir de fiyatlarını kıyaslıyorum. Hacı ben bunu çok sevdim ya. Şaka yapmıyorum bu arada, çok güzel. Abi çok güzel ya, bırakamıyorum var ya. Acaba bunda ne olacak, bunu da merak ediyorum. Bunu bu arada ben sevdim ama yirmi T L olsa bunu alacağımı direkt bunu alırdım. Çünkü zaten içine turşu falan da koyuyorlar, domates de koyuyorlar. Patatesini koyuyorlar. Şöyle tuzunu koyuyorlar, ıslak mendilini koyuyorlar. Direkt bunu alırdım yirmi T L olsa. Mesela direkt bunu alırdım. Çünkü çok güzel. Şöyle diyeyim. Acı bırakamıyorum, vallahi bırakamıyorum. Şöyle tavuklu tarafı da gelsin bir. Heh. Çok güzel be. Vallahi çok güzel ya. Bence tamam, bilmiyorum. <laughs> Sizin Komagene'de de bunları satıyor mu satmıyor mu? Bizim Komagene dolma satıyor. Ya, vallahi çiğ köfteciyi bıraktı, direkt bunları satmaya başladı herif herhalde. Bu arada dolma da kıyaslayacağız. Orada dolma da var, görmüştüm. Bayağı yemek var da tam olarak bilmiyorum. İlk defa çiğ köftecide yani yemek sattığını gördüm bu arada gerçekten. <laughs> Dur şunu sessiz alayım ya. <laughs> Yeter oğlum. <laughs> Yeter yeter. <laughs> Susmaya baksana sen. Tamam, devam edelim. <laughs> Kaldığımız yerde. Hadi ben bundan bir ısırık daha alıp sonra bırakacağım bunu.
Oğlum telefon kafayı yedi. Dur bir. Baktın mı? <laughs> Oo, elli bildirim oldu. elli beş bildirim. Şu an durdu, tamam. Tamam, şu an durdu. Şu telefonu al Zehra. <laughs> Bildirimler susmuyor. Ah. Bilmiyorum, videodayım. Evet arkadaşlar, şu an diğerine geçeceğim. Bu yirmi T L, o yirmi beş T L, haberiniz olsun. Bunda içinde ekmek de var. Şöyle o sırt var, ekmek için bu, buradan alacağım ya. Çok taze ekmekleri var. Şimdi hocam diğerine geçiyoruz. Bunda herhalde ıslak mendil falan aynen koymamışlar. Şerefsizler. Islak mendil, peçete falan hiçbir şey koymamışlar. Bunda var ama. Bunda ekmek yok bu arada. Bunda ekmek de yok. Bunda ekmek var. <laughs> Bunda peçete, mendil falan var. Bunda ekmek var. Hocam ekmek çok taze ya, baksanıza. Hocam açıyoruz. Direkt böyle açıyorum. Ben sade olsun demişim ama. He tamam, sade. Şöyle az bir şey marul koymuş, onlardan da sorun olmaz. Oo çok güzel. Benim kaşık nereye gitti lan? Bak aklım hala bunda. Bu arada ben açıklık getireyim. Videoları telefondan çekiyorum. Az önceki de ablamın telefonu zaten. Ee, yani bu telefon, telefondan çekiyorum. Bu arada kap yapacağım. Bunu söyleyeyim. <laughs> Malzemesini aldım. Zaten malzemesini aldıktan sonra kar yağdı. Karda da yapmak istemedim. Çünkü ilk defa yapacağım için tam olarak bilmiyorum. Soğukta kalırım falan diye yapmak istemedim. O yüzden biraz daha bekleyeceğim. Yani büyük ihtimal ya bir dahaki hafta ya da bu hafta falan yapacağım büyük ihtimal. Şöyle marulu atalım hocam. Ya da marulları. Evet, bu yirmi lira. Toplam aslında yirmi, kırk beş. Aslında bu daha iyi doğru. Büyük içecek aldığınızda bunu alsanız daha iyi oluyor, pardon. Bu on lira falan büyük ihtimal. Şöyle hocam ilk defa alıyorum. Şöyle tavuk, bunda nohut yok vardı. Orada nohut koymamışlardı. Dediğim gibi orada dolma, dolma da vardı. Dolmaları da kıyaslayacağız. Anne dolması vs kameraya dolması. on numara olacak. Bu arada abone değilseniz abone olmayı, takip etmeyi unutmayın beni. Şöyle hocam bir tavuk gelin artık ya.
Hocam bak şöyle. Ana oğlum bunda nohut yok, o yüzden yirmi T L'dir lan bence. Bunda nohut var, yirmi beş T L. Ama sade. Tek mendil koymuşlar, ıslak mendil koymuşlar, tuz koymuşlar. Domates, turşu falan koymuşlar. Bunda tek ekmek var, hiçbir şey yok. Bu pilavın yağı fazla. Herhalde tavuktan atmıştır ya. Büyük ihtimal tavuktan yağ attı ama bence dur bir de malzemeleri alayım. Hocam ana ne oldu lan? Oo, on numara. Ama bir de ekmek yiyeyim hocam. Hmm. Yani bu daha çok güzel bence. Aynen. Tavuklar yanmış zaten birazcık. Tavuklar yanık. O yüzden beğenmedim. yirmi beş liralık tavuk daha çok güzel. Bu. Neyse videodan sonra yiyelim. Videoda yiyecektim de videodan sonra yerim. Evet arkadaşlar, ben yirmi beş liralık tavuğu seçiyorum. Bunda tavuk, pilav, nohut var. Bir de arasına domates koymuşlardı. Turşu koymuşlardı. Bir de şöyle kağıtlar koymuşlar. Tuz, ıslak mendil, peçete. Kaşık isterseniz koyuyor. Bunda sadece ekmek koymuşlardı. O kadar, başka bir şey yoktu. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenin. Sizi seviyorum. Bay bay, görüşmek üzere. Ben artık bunları gömeceğim. <laughs> Görüşürüz.